Arkadaşlar, bu videoda size domain ve hosting'in ne olduğunu ve nerede kullanıldığını anlatacağım. İlk başta domain ve hosting'in nerede kullanıldığını söyleyeyim. Domain ve hosting web sitesi kurarkenki ihtiyaçlarımızdan en önemlileri. Domain alan adıdır. Mesela bizim bu kullanırkenki Gökay Göksoy tasarımın olan gökay göksoy nokta com kısmındaki Gökay Göksoy domaindir. Hosting ise web siteyi yayınlamak için kullanılan arkadaki veri tabanı gibi düşünebilirsiniz. Yani hosting bu gördüğünüz web siteyi yayınlamak için admin panelini sağlıyor. Bu iki şey web sitesinin oluşturulmasının neresinde kullanıldığını anlatayım. Ve bunu örnekle açıklayayım. Domain evinizin adresi nasıl sizin nerede oturduğunuzu gösteriyorsa domain de web sitenizin nerede olduğunu gösteriyor. Yani web sitenizin adresini gösteriyor. Hosting ise web sitesinde bulundurmak istenen içeriğin yüklendiği ve web sayfasının arka yüzüdür. Buna da örnek verirsek, film izlemek için girdiğiniz bir sitede filmi yük-, yükleyen kişi hosting sayesinde yüklüyor. Veya bu yazıyı yazdığım, yazdığımda bunu ben yine hosting sayesinde yazıyorum. Bizi sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın.